Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün yem nasıl yapılır onu göstereceğim detaylı bir şekilde. Yemden kastım hayvanın önüne döktüğümüz T M R karma yemimiz değil, besi yemi. Biz şu anda buradaki işletmede fabrika yemi kullanmıyoruz. Fabrikadan alınan palet veya toz yemlerden kullanmıyoruz. Burada kendi yemimizi kendimiz yapıyoruz. Genelde fabrikada satılan besi yemi adı altında satılan yemlerde on altı protein oluyor. Biz de şu anda kendimiz bir ayar yapmışız ve on altı protein yemimizi üretiyoruz. Aşama aşama gideyim, kafanız karışmasın. Şu anda on altı protein yem yapıyoruz. Yani fabrikadan aldığımız çuvallı yemden üretiyoruz. Bunun içinde ne var? Ayçiçek tohumumuz var. Şöyle çevireyim. Şöyle A T K'mız var. Ayçiçek tohumu küspesi yani. Şöyle kepeğimiz var. Burada mısır unumuz var. İsterseniz mısır unu, isterseniz mısır flake, hiç fark etmez. Biz un haline getiriyoruz. Burada da arpamız var. Arpa da aynı şekilde flake veya kırma fark etmez. Flake olması birinci tercih ama biz burada kendimiz yaptığımız için arpayı direkten makineden geçirip kırma haline getirdiğimizden böyle kırma kullanıyoruz. Artı mermer tozu var şuradaki çukurda. Artı bir de tuzumuz var. Şurada isterseniz sodasını falan da bu şekilde karıştırabilirsiniz ama biz soda vesaire diğer katkı maddelerini ayrıyeten T M R'ın içine atıyoruz. Yani onu da isterseniz eğer tek parça hayvanınız varsa karma yemin içine atabilirsiniz. Çünkü bu vitaminler ve so-, tozlar genelde hayvanın yaşına bağlı olarak değiştiği için ve bizim sürümüzde de farklı yaşlarda hayvanlar olduğu için T M R'ın içine şeyin karma yeminin içine atamıyoruz. Besi yeminin içine atamıyoruz. Her neyse, birazdan yaparken hangisinden ne kadar oranda döktüğümüzü göstereceğim. dört ton yapacağız yeme. Burada dört tonu dört ton olarak hesaplamamız gerekiyor. Yani dört ton kaç çuval yapıyor? Aşağı yukarı seksen çuval. Tek seferde seksen çuval yem yapıyoruz biz bir makinede. Makine olmak zorunda değil. Bu verdiğimiz oranları kendiniz eşit oranlarda bölüp kürekle de karıştırabilirsiniz. Makine olmak zorunda değil. Biz tek seferde seksen çuval yapabilmek için bu şekilde büyük makineyi kullanıyoruz. İşi daha da abartıp daha büyük makinede on altı tona kadar yapabiliyoruz. Ama bu biraz bizi uğraştırıyor boşaltma esnasında. Onun için dört tonluk yapmayı tercih ediyoruz.
Yani o fabrikada aldığınız çuvallı yemler de normalde bunlardan bir farkı yok. Tabi onlar biraz daha işi dengelemek için kimi firma üçkağıtçılığına kaçabiliyor, kimi firma daha iyisini üretme çabasına girebiliyor. O tamamen firmaların inisiyatifine kalmış bir şey. Burada biz bunu yaptığımız takdirde kendimiz ne koyduğumuzu biliyoruz ve aradan bir nevi yemciler çıkmış oluyor. Şu an hayvancılığa başlayacak insanlar veya hali hazırda yapanlar yemciler olmazsa hayvancılık yürümeyecekmiş gibi düşünüyor. Ama farkındaysanız yavaş yavaş çoğu işletme, süt işletmeleri dahi artık fabrikalardan kopmaya başladı ve kendi yemini, süt yemi de olsa, besi yemi de olsa kendi yemini üretmeye başladı. Bunun üzerine artık danışmanlıklar verilmeye başladı. Şimdi hali hazırda bir tane karıştırıyoruz. Bu bitsin. Ondan sonra bir sonraki yaptığımı sizlere oranlarıyla birlikte ekranda yazarak göstereceğim. Şu anda yaptığımız besi yemi, on altı proteinlik besi yemi.
on üç dakikada seksen torba yem yaptık. Şimdi bu yemden de bir hayvan aşağı yukarı ömrü boyunca, yani iki yüz kilodan başladığı zaman altı yüz sekiz yüz kiloya kadar gittiğinde ortalama günlük altı buçuk yedi kilo arasında yiyor. Şimdi biz bunu hazırladık. Birazdan dökeceğiz. Şuraya, şu çukura dökeceğiz. Orada şu anda bir altmış yetmiş ton kadar var. İşte bol bol depoluyoruz. Daha sonrasında devamlı uğraşmayalım diye. Mesela bugün sırf bununla uğraştık. Şu anda bu beşinci arabamız. Ne yapıyor? İşte yirmi ton civarı bir şey yapıyor. Her biri on beş dakika sürüyor. Bir beş altı dakika da karmasıyla falan filan bu şekilde devam ediyor. Her neyse bundan işte on altı protein yemimizi buraya depoluyoruz. Günlük olarak da rasyon yaparken işte buradaki işletmeye bir türlü bunu sö-, e, anlatamadım. Günde bir defa yem yapma mevzusunu bir türlü geçiremedim adamlara. Bildiklerini okusunlar. Zarar benim zararım değil sonuçta. Kendi işletmemde ben şahsen bu zararı yapmazdım. Sabah akşam iki farklı yemleme yapıyorlar. Özellikle besi işletmelerinde ben iki, iki yemlemeye karşıyım. Çünkü hayvan bir yemlemede de yiyor, iki yemlemede de yiyor ve sen iki kat yakıt harcıyorsun, iki kat işçilik yapıyorsun. Sonuçta bu hayvan vermek istediğin T M R'ı yiyor.
Bizim istediğimiz bu yani. Bunu tek parçada yedirebiliyorsan neden ikiye bölüyorsun? Mantık bu. Her neyse, iki öğün yem yapıyoruz. Bunda ne var? Sılajımız var. Önce sılajı atıyoruz. İşte samanı, yoncası. Saman ve yonca besilerde çok düşük miktarda bu arada, onu da söyleyeyim. Yemin yani yüzde beşlik yüzde onluk kısmı falan. Hatta birazdan rasyonu da size gösteririm. Siz kendinizi ona göre ayarlarsınız. Ben şahsen bu rasyonu sevmedim ama dediğim gibi benim olmadığı için bir şey diyemiyorum. Ben yaparım. Bana yap derler, yaparım. Ben buraya da özel e, yemci olarak geldim bu arada. Abi orada senin görevin ne diyen arkadaşlar. Buradaki arka, e, yanına geldiğim kişi zaten veteriner hekim. O yemi teslim edebileceği sağlam birini arıyordu. Ben de gelirim yemcilik yaparım dedim. Ama yemcilik dışında pek bir işe karışmam. Onu özellikle söyleyeyim dedim. Çünkü tabu mevzulara girmeyelim. En sonuna gireriz. Her neyse. Yemin içinde dediğim gibi saman var, yonca var, arpa var az bir şey. Geri kalan zaten on altı protein yem ve sılajdan oluşuyor. Başka da çok bir şey yok. Yani dört beş kalem arasında bir yem veriliyor. Başka bir şey yok. Beslerde beş kalem, düvelerde dört kalem. Düvelere de bu on altı proteini kullanıyoruz. Düvelerde de bunu kullanabilirsiniz. Doğumu yakınlar hariç. Doğumu yakın olan hayvanlara kuru, kuru besleme yapmanız gerekiyor. Anyonik besleme yapmanız gerekiyor. Bunun hakkında da video paylaşmıştım. YouTube'a anyonik beslenme yazarsanız bulabilirsiniz. Anyonik beslenme için lazım olan yeme mecburen fabrikadan karşılamanız gerekiyor. Bunu kendi yapmanız şansınız yok. Yapabilmeniz için büyük bir yol ilerlemeniz lazım. Ki zaten firmalar da kuru besleme yemi satan firmalarda, anyonik besleme yemi satan firmalarda bu formüllerini birbirlerine vermiyorlar. Hepsinin kendine ait formülleri var. Her firmanın da yemi birbirinden ayrı. Yani A firmasından aldım yirmi bir protein, B firmasından aldım yirmi bir protein, yirmi bir protein yirmi bir proteindir gibi şey yapmayın, e, algılamayın. Kesinlikle büyük bir hata. Her firmanın yemi farklıdır ve kalitesi birbirine göre değişir. Bunun incelikleri var zaten, biliyorsunuz. Her neyse. Neyden bahsedecektik? Ha, buraya gelme mevzumdan. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Hoşça kalın.